Ben kolayla başlamak istiyorum. Umarım beni hayal kırıklığına uğratmazsınız. Kolay. Burada ne var ki? Ama bu sağlıksız bir şey. Ha, bunu çok basit bir şekilde yaparım. Sadece sade bir kola almak yeterlidir. Nasıl da açıp tadına bakmak istiyorum. Sanırım bunu yaparsam Emma için bir sakıncası olmaz. Nefis. Kola severim. Aa, hayır, kahretsin bitti. O zaman yine de onu pişirmem gerekecek. Bunu yapmak için erimesi için sıcak bir tencereye birkaç çikolata koymam gerekecek. Sonra onu bekleyeceğim biraz erisin. İşte bu. Sonra ay çok acıtıyor. Ne kadar sıcak. Özel eldivenlerin olması gerekiyor. Bir daha yanmamak için al şunu. Teşekkürler. Şimdi bu sıvı çikolatanın bir şişeye doldurulması gerekiyor. Böylece Emma bunun sıradan kola olduğunu düşünecek. Ve hepsi bu kadar değil. Şimdi M&M şekerleri zamanı. Sadece bunları nasıl açacağım? Oh, sizi gençler, sadece eldivenleri çıkarman gerekiyor. Tabii ya, tekrar teşekkürler büyükanne. Şekerleri açıyorum ve onları da içine atıyorum. Tabii ki lezzetli çıkıyor ama hiç de sağlıklı değil. Kola hiç ama hiç sağlıklı değil. Ama yaban mersini ve bal başka bir konu. Onları karıştırırsanız kesinlikle harika bir şey olacak. Baksanıza şu lezzetli bala. Wow. Asıl önemli olan ortaya çıkan şeyi iyice karıştırmaktır. İşte böyle ama burada işim bitmedi. Şimdi şişeyi soğutmak için buzdolabına koymamız gerekiyor. Tamam, bekleyelim. Biraz kazak öreceğim. Bunların hepsi saçmalık. Lezzetli bir içecek tamamen başka malzemelerle yapılmalıdır. Pembe Nutella ile başlamalıyız. Herkesin ona bayıldığını biliyorum. Ondan harika bir yenilenebilir şişe yapacağım. Şimdi içinde ne istersen yapabilirsin. Örneğin orada krem şanti, çilek ve bisküvi parçalarından yapılmış gerçek bir pasta yapacağım. Şimdi geriye kalan tek şey bu güzelliği toplamak. Tadam, afiyet olsun. Bu artık çok fazla. Bende de çikolatalı kola var ama bunu yapmak çok daha kolaydı. Ah dur, büyükanne nerede?
Vay canına, beklerken şık bir kazak ördüm. Ay, kolam orada hazır ya. Torunuma gitmeliyim, tadına bakmasın. Ay, tamamen yaşlandım. Etiketi unuttum. Ama bunu çabucak halledeceğim. Pekala, şimdi kolalarınızı denemenin zamanı geldi. Belki de orijinale en çok benzeyen birisiyle başlayacağım. İçinde bir şey var gibi. Umarım bu çok lezzetli bir şeydir. Vay canına, bu gerçek çikolatalı kola. Burada en sevdiğim M&M's şekerlerim ve çok lezzetli çikolatalarım da var. Hoşuma gitti. Geriye kalan iki kola denemek kaldı. Sanırım bir sonraki şu ortadaki şeyi deneyeceğim. Vay canına, içinde kalın bir şey var. Umarım çok da lezzetlidir. Vay be. Bir çeşit şurup gibi. Yaban mersini ve bal. Büyük annem benim en çok neyi sevdiğimi biliyor. Pekala, kazanmak için son bir aday kaldı. Bu göz kamaştıran pembe kolayı deneyelim. Evet, içinde pastaya çok benzeyen bir şey varmış. Şişeyi bıçakla kestiğimde bunu öğreneceğim. Gerçekten pasta. Ne kadar lezzetli. Şef Feroz, bu turu kazandın. Biliyordum zaten. Yemek pişirmek boşuna mesleğim değil ki. Bu sefer bana hamburger yapmalısınız. Burger mi? Bu çok kolay. Hamburger mi? Onlar sağlıksız ama. Ama Suzy dinlemiyor bile. Neyse, daha az rakibim olacak. Pişirmeyi pirzola ile başlamalıyız. Elbette bunu kendi ellerimle yapacağım. Torunuma olan tüm sevgiyle. Büyük anneden başka kim kalp şeklinde bir pirzola yapar ki? Pekala, onu kızartmanın zamanı geldi. Yakında döneceğim. Bir pirzola ne bu ya? Kendi ellerimle çörekleri bile yapacağım. Ayrıca her çörek diğerinden farklı renkte olacak. Böyle parlak burgerleri Emma kesinlikle hiçbir yerde denemedi. Bu çöreklerin kızarmasını sağlamak için brülörün çalışmasını bekleyelim.
İşte döndüm. Ne kadar güzel kokuyor pirzolam. Emma kesinlikle karşısında duramaz. Gerçekten harika kokuyor. Dur ne? Yemek pişirmek mi? Kahretsin, artık yetişmeyeceğim. McDonald's'tan hazır burger sipariş etmek gerekecek. Ama Emma ona bayılacak. Yiyecekleri bu kadar çabuk getirmeleri ne kadar güzel bir şey. Tüm bu malzemelerden kendi hamburgerimi yapacağım. Eğer onu satarsam adı Suzy Burger olsun. Sanırım Emma çok sevinecek. Bu fast food pisliğinden nasıl memnun olabilirsiniz? Şefin burgerleri başka bir konu. Emma'nın kesinlikle hiçbir yerde böyle bir şeyi denemediği kesin. Bunlar kalpten yapıldı. Ne kadar güzel. Neden hamburger güzel olsun ki? Asıl önemli olan lezzetli olmaları ve yani kalpten yapmak yeterli değil. Sevgiyle yapmak gerekiyor. Torunumu tanıyorum. O yüzden bensiz de kendine doğru burgeri yapacaktır. Nereden başlasam? 1, 2, 3, 4, 5 seni yemeye geliyorum. Bu parlak burgerlerle başlayacağım. Umarım sadece güzel değil, aynı zamanda lezzetlidir. Fena değil. Ama daha iyi bir burger de denemiştim. Orta seçeneğe geçelim. Bu ne tür bir yığın? Burgeri kendim mi yapmalıyım? Hayır büyükanne, bunu sen yapmalıydın. Aa, işte gerçekten sevdiğim son seçenek. Umarım sadece büyük değil, aynı zamanda lezzetlidir. Aa, evet. Sanki McDonald's'ta sevdiğim her şeyden oluşuyormuş gibi. Bu kesinlikle bu turdaki en lezzetli burger. Suzy kazandığın için tebrikler. Evet, Emma'nın McDonald's'ta her zaman bayıldığını söylemiştim. Yeni bir tur için hazır mısınız? Bu sefer krep pişirmelisiniz. Bu çok kolay. Çocukluğumdan beri Emma için krep pişiriyorum. Bu yüzden onun sevdiğini biliyorum. Elbette unla başlamalıyım. Bu arada unum en iyisi. Derin bir tabakta yumurta ve sütle karıştırmalıyım. Tüm bunlardan harika bir hamur olacak. Elinizle mi karıştırmak geçen yüzyıl? Bugün bunun için özel cihazlar var. Ayrıca tüm malzemeleri tek bir kaba koymamız gerekiyor. Ay, gerçi sütü gerçekten sevmiyorum ama kola başka bir konu. Bu arada neden Emma'nın bu kadar çok sevdiği her şeyi kreplere eklemiyoruz? Örneğin Skittles şekerleri, Doritos cipsleri tabii ki.
Ve biraz marshmallow da zarar vermez. Şimdi bunların hepsinin karıştırılması gerekiyor. Makine bununla başa çıkmalı. Bunun iğrenç olacağından eminim. Şimdi krep için harika bir karışımım var. Çok lezzetli. Şimdi onu tavaya dökeceğim. Özel şırıngayla koymam gerekiyor. Sanırım büyük anne uyumuş. Hey, bizimle misiniz? Ay, gerçekten dalmışım. Kızartma işlemine başlama zamanı. Emma ayıları sever. O yüzden neden ona kafaları şekilde güzel bir krep yapmıyorum? Vay canına, bunun mümkün olduğunu bilmiyordum. Ama neden bu kadar zahmet ediyorsun? Her şeyi bir tavaya dökmek yeterlidir. Birazcık bekleyeceğim ve çevirelim. Suzy bu pisliği bir köpek bile yemez. İşte benim kreplerim, bu tamamen farklı bir konu. Onları taze çilek ve tatlı muzla karıştırdığımda özellikle lezzetli olacaklar. Ve yemesi çok kolay olacak çünkü hepsini şişlere takacağım. Çikolata şurubunu da unutmamalıyız. Her şey daha lezzetli olacak. Tabii ilginç de ama Emma yine de ayıları seçecek. Özellikle de onları kremayla kaplarsam. Yaban mersini yardımıyla onlara küçük burunlar yapacağım. Nasıl da tatlılar. Rose, çikolata şurubunu ödünç aldım ve bununla mükemmel gözler yapacağım. Her şey hazır mı? Ne olmuş ya, lanet olası? Neden sıkıştı? Emma bunu böyle deneyebilirsin değil mi? Bu da ne saçmalık böyle? Afiyet olsun Emma. Her şey ne kadar güzel. Aa, üçüncü hariç. Bu da ne böyle? Sanki benden önce birkaç kez onu yemişler gibi görünüyor. Ne iğrenç bir şey. O krepi yemeyeceğim. O kötü kokuyor. Iy. Aa, ayrıca beni öldürmek istiyor. Hayır, bu hiç iyi değil. Tamam, neyse, şişlerde küçük kreplerin denemenin zamanı geldi. Lezzetli, çok sevdim. Ama şimdi bu tatlış ayıların sırası geldi. Bakın ne kadar tatlılar. Evet, ayrıca çok lezzetliler. Büyük anne, gerçekten en iyi krepleri yapıyorsun. Kazandığın için seni tebrik ederim.
<gasps> Size torunumu herkesten daha iyi tanıdığımı söylemiştim. Çikolataya karşı sakız. Kimin kazanacağını görelim. Bu sorunun cevabını biliyorum zaten. Bak ne kadar havalı bir çikolata makinem var. Ne seçeceğimi bilmiyorum. Burada çok fazla şey var.
Yes.
Bende de sakız makinesi var. O çok ağır. Vay canına, burada bir sürü var. Çok heyecanlıyım. Almak için bu kolu çevirmeniz gerekiyor. Deneyeceğim. Harika, işe yarıyor. Yeşil sakızın tadı nasıl acaba? Bir elmaya benziyor. Keşke içinde bir dolgu olsaydı. Of ya, yokmuş. Ama yine de lezzetli. Mary, sakızımın nasıl uzandığına baksana. Bu çok komik. Harika. Belki başka bir şeyi tatsan. Bu harika bir fikir. Ama bu kolu hiçbir şekilde çeviremiyorum. Sıkıştı sanırım. Haklısın, çalışmıyor. Ama bir çıkış yolu olmalı. Makinenin sökülebileceğini düşünüyorum. Bir deneyelim bakalım. Umarım haklısın. Harika, işe yaradı. Sensiz ne yapardım Mary? Bunu teşekkür yerine al. Ben de kendim için bir tat seçeceğim. Hatta daha iyisini yapacağım. Hemen birkaç tane alacağım. Vay canına, bu çok daha lezzetli. Ağzıma daha fazla sakız sokmaya çalışacağım. Hoşuna gittiğine sevindim. Boşuna uğraşmadık yani. Umarım makinem beni hayal kırıklığına uğratmaz. Galiba çikolatayı almak için düğmeye basmam gerekiyor. İşe yaramıyor. Vay canına Twix. İyi bir vuruşun var. Aferin sana. Bunun böyle çalıştığını hiç düşünmemiştim. Harika, kesin çalışıyor. 2 tane çikolatam var artık. Durma zamanı değil, devam edelim. Kendimi kaptırdım. Bu çok heyecan verici. Ne kadar çok şey var. İyi iş çıkardın. Çikolatamı almak için tüm gücümü kullandım. Şimdi onları telafi etme zamanı. Aman tanrım, ne kadar lezzetli görünüyor. Bu çikolata ağzımda yumuşacık bir bulut gibi eriyor. Çok sevindim. Bak ne kadar karamel var. Bu yüzden Mars'ı seviyorum. Ama Twix'i çıtır çıtır kurabiyeleri için seviyorum. Oh evet. Her zamanki gibi benzersizler. İkinci tura geçebiliriz. İki çeşit çikolatalı. Sadece bir tane kaldı. Tüm yiyeceklerin bu kadar çabuk bitmesi çok üzücü. Makinede hiçbir şey yok mu artık? Hadi çalış. Yine istiyorum. Mary nasılsın? Her şey yolunda mı? Çikolata sevgisi bir gün onu mahvedecek. İyi ki zamanında durabiliyorum.
Bir sürü sakız var. Onlara sayamıyorum. Bu inanılmaz bir şey. Bak Kate, ne kadar güzel ve kırılgan bir çikolata yapısı var. <laughs> Nefes almaktan bile korkuyorum. Onu düşürmekten korkuyorum. Ama denemelisin, o yüzden harekete geç. Haklısın. Bu arada oldu. Hoşuma gitti bile. Geriye kalan her şeyi mahvetmek istiyorum. Süper. Ve biraz daha, tamam, başardım. Bu hiç de zor değildi ama çok heyecan vericiydi. Şimdi senin sıran. Benim sıram. Bak, ben de başarıyorum. Bu ne kadar harika. Sanırım şimdi her şeyi deneyebiliriz. Haklısın. Bir dakika bile kaybetmeyelim. Sakızın çok güzel görünüyor. Pembeye bayılırım. Yumuşacık ve tatlı. Tıpkı sevdiğim gibi. Çikolatamı tatmak için sabırsızlanıyorum. O da çok iyi görünüyor. Ne kadar yumuşak olduğuna bak. Çok kolay kırılıyor. Vay canına, tadı çok sütlü. Şanslıyız. Kate, bir şey buldum. Planıma bayılacaksın. Sadece dahice. Seninle gurur duyabilirim. Hiçbir şey daha iyi olamaz. Hadi başlayalım. Haklısın. Ben atıyorum, sen yakalıyorsun. Tamam. Yakaladım. Şimdi değiştiriyoruz. Ağzını daha geniş aç. Kahretsin, giremiyor. Bu ne ya? Sakin ol Mary. Bugün açıkça benim günüm değil. Şanssızım. Bu nasıl bir şey ya? Yakında sabrım patlayacak. Hemen doğrulukla ilgili sorununuz olduğunu söylemeliydin. Bir kez bile vuramadın. Çikolata yere uçması daha iyi. Nutella bir şanstır. Çikolataya bayılıyorum. Ben de tüpte sakız aldım. Bu da fena değil. Bence çok sıra dışı görünüyor. Diş macununa benziyor ama eminim tamamen farklı bir tadı vardır. Haklıydım. Bu harika. Üzgünüm Mary ama şimdi biraz ısırmam gerekiyor. Süper, böyle bir sakız beklemiyordum. Acilen bir takviye ihtiyacım var. Daha fazlasını istiyorum. Ama bunu çok istiyorum. Neredeyse bitti, olamaz. Neyin peşindesin Kate? Onu keseceğim. Eminim içinde hala sakız kalmış. Sadece onu alamıyorum. Harika. Boşuna uğraşmadım. Bu güzel bir ödül. Ne kadar da hoşuma gitti. Kelimelerle anlatamam. Tamam, benim de Nutella'yı deneme zamanım. İşte sadece onu nasıl açacağım? Yaşasın, sonunda işe yaradı. İşte bir engel daha. Onunla kolayca başa çıkabilirsin Mary. Neyse ki haklıydın. Bak işte benim çikolatam. Öyle değil mi güzel? Evet, sadece yüzüme sürme. Kusura bakma, bu çok fazla duygudan kaynaklanıyor. Onu aldığıma çok sevindim.
Bunun lezzetli olduğuna şüphem yok. Seni durduramayacağım. Evet, aynen gördün. Mary, çikolatalının içindesin. Şimdi fark ettim. Ya tatlılarımızı birleştirirsek? Sakız ve Nutella mı? Deneyebiliriz. Bence sıra dışı bir şey ortaya çıkacak. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Süper. Yani planın işe yarıyor. Sakızı şişirmeye çalışacağım. Belki çikolataya dönüşür. Tabii ya. Bu mutlaka denenmeli. Ne haber Mary? Üzgünüm, kendimi tutamadım. Böylece balonu patlamak çok istedim. Ne oldu ya? Çok eğlenceliydi. Hepimiz kirlendik ve buna bayıldım. Devam edelim. Tabii. Bu renk sana çok yakışıyor. Kinder sürpriz fena değil. Vay canına, bu da ne böyle? Uzun sakızlar. Gerçekten çok güzel görünüyor değil mi? Hoşuma gitti. Zaman kaybetmeyelim. Çikolatalı yumurtanı denemeye hazırım. Umarım içinde hediye de vardır. Vay canına. 2 tane var galiba. Sanırım bununla başlayacağım. Harika. İçeride bir oyuncak var. Yumurtanın içinde bir hediye olduğunu biliyordum. Parçaları toplamalıyız. Bence bu zor değil. Vay canına, ne tatlı bir ayı. Tacı da var. Neredeyse diğer oyuncakları unutuyordum. Onlarla tanışma zamanı. Süper. Bu da iyi görünüyor. Göster bakalım Mary. Bu benim için. Teşekkürler. Harika. Hoşuna gittiğine sevindim. Yumurtanın diğer yarısında ne olduğunu görme zamanı. Kremalı çikolata topları süper. Tadına bakacağım. Çok çıtır çıtır. Mükemmel. Tam kalbime düştü bunun tadı. Neyse ki daha fazlası var. Evet, hatırlıyorum. Çok şanslıyım. Sanırım bu şekilde yiyeceğim. Burada bir kaşığa bile gerek yok. Başarıyorum. Ben de sakızlarımı deneyeyim bari. Neyle başlasam? Bunu seçeceğim. Tatlı. Tıpkı sevdiğim gibi. Tadı daha parlak hale getirmek için daha fazla sakız almam gerekiyor. Bu sayı tam gereken. Evet, çok zengin bir tadı var. Görünüşe göre kendinden geçmişsin. Bak Mary, ahtapot gibi görünüyorum. Aynen birebir. Ne kadar eğlenceli. Yine istiyorum.
Sakızlarımı sevdim. Şimdi bu kısım bana küçük geliyor bile. Sana bu kadar çok şey girebileceğini bilmiyordum. Büyük bir balonu şişirmek için gerekiyor. Hazır ol, onu şimdi göreceksin. Vay canına, gerçekten çok büyük. Belki de durmanın zamanı. Kate, beni duyuyor musun? Burası çok az yer oluyor. Bu bir patlama. Sana söylemiştim. İyi misin?